Karantina sonu ben net 1000 kiloyum. Ne yapıyor bu arkadaş burada? Bu arkadaşı lütfen sonra sahiplendirdiklerini söyleyin bana. Yoksa içim rahat. Evet tamam. İzlemez biliyorum. <laughs> Ne? Ne yapıyorsun? Aşkım. Aşkım. Bu arada tekrar hatırlatayım. Bu karantina süresi içerisinde normalde biliyorsunuz kafelerin, işte ne bileyim mağazaların, bazı yerlerin baktığı hayvanlar vardı. Şu anda onlar ne yazık ki bakımsız kalmış olabilirler. Sizden ufak bir ricam olsun. Yine dışarı çıkacaksanız da bir kere yaklaşık bir 3 dakikalığına çıkıp lütfen hayvancağızlara mama ve su koyun. Bu konuda da ben hatırlatmamı yapmış olayım. Hazır lafı gelmişken. Bunu söylemiş olayım. Yakınsınızdır. İşte ne bileyim belki de altınızda normalde bir kafe vardı, o vardı, bu vardı. Lütfen o sorumluluğu alın. Sizden ricam olsun. XX'ten 19 abone olmuş. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Yeni çıtır pıtır gobi tekmeğim. Hoş geldin. Ne oldu? Aşkım, bakalım. Hör bir de dişimiz. Afiyet olsun. Ay. Ay, hiçbir şey yapmıyor aşkım. Aa. Ya ay maşallah çok da güzel. Alıştı. Hemen alışırlar ki. Hemen alışırlar ki. Bundan git ensesini bir dilik bir dilik bir dilik yap. Hemen alışır bunlar. Aşkım. Aşkım. Ah. Ya Tanrım. Hadi. Ay. Ay evine mi gidiyorsun sen? Evi olmuş. Adı havuç olsun. Adı havuç olsun. Wow. Ne? <laughs> Ya. Minerva'yı da ilk getirdiğimde böyleydi.
Allah! Allah! Ay evde arkadaşlar da var. Biz Mia yüzünden. Ah Mia ah. Ah benim agresif çocuğum. Ne yapıyorsun? <laughs> Ay bir şey söyleyeceğim, şey diyorsun ya, çok korkarım elleyemem. Bir elliyorsun ki. Bir elliyorsun ki aklın çıkacak gibi elliyorsun <laughs> yani delirmiş gibi. Gofret yani bir ara bir golden gibi değil. Hem Gofret hem Minerva hem Mia. Gerçekten ben kucağımdan hiç indirmiyordum neredeyse. Hiç indirmemek. Ay hoş geldin aşkım. Patiler mi yıkandı? Ah işte bu gırıltı. Allah'ım bu gırıltı ya Rabbim. Bak şöyle yatıp bakıyorlar ya, yemin ediyorum. Yani çok başka bir şey ya. Bak şu an bile aklıma gelince bir garip oldum. <laughs> Yani. Aşkım hatırlıyor musun sen de küçücüktün. Nerede ki o videon? Dur bakayım. Bir dakika. Acaba buradan görebilir misiniz? Görebilirseniz size bir şey göstereceğim. Ya, kameram gösterir mi emin olamıyorum da. <clears throat> Gofret Hanım'ın ilk geldiği gün evime. Bulacağım, bulacağım. <clears throat> Ve el kadar, gerçekten el kadar, böyle avcum kadar yerde ağlıyor. İlk geldi kafesinden çıktı, oturdu. Bir dakika. Kendisi bilmem kaç bin kilo. Heh. İşte burada. Durun bakayım. Ekrana bir alacağım. Şu an gözüküyor mu? Parlıyor mu? Ay gözüküyor işte. Bir dakika. Bakın.
Şimdi davar gibi. Şimdi bir davar gibi. Aşkım. Aşkım. Görebiliyor musunuz şu an? Davarım. <laughs> Şimdi sadece kafası o ilk geldiği günkü kadar. Çok tatlılar. Gerçekten. Ya. <laughs> Ah, gurultu. Ama uyuyacağım şimdi, bak gidiyorum ha. <laughs> O gurultu böyle saçma sapan huzur veriyor, biliyor musunuz? Gerçekten. Böyle insana durup durduk yere garip bir huzur veriyor. Bebişim benim. Ah! Ah, burnumuz mama oldu. Ay Baran, çok üzüldüm. Anksiyeteye iyi geliyormuş zaten. Aslında hayvansa yani pek çok insana psikolojik sıkıntı yaşayan insanlara genel olarak şey hani hayvan tavsiye ediyorlar. Dört kedimle oturmuş bunu istiyorum. Ben de çok isterdim dört kedim olsun ama iki tane var ki birine alışamadı bile yani Mia. Ya. Muş oluyorum gerçekten. Ben köpeğimi sahiplenirken 45 günlüktü. Kardeşlerinden ayrıldığı için ağlayabilir demişlerdi. Oradaki halinden daha <laughs> mutluydu. Peki bir şey söyleyeceğim. Gofret de öyle. İlk biz Gofret'i sahiplendik. Aldık Gofret'i, geldik eve. Hayvan şey yani 40 günlükken normal mama yer mi? Dişi bile yoktu. Normal mama yedi hayvan. İnanılmaz ya. Benim de olsun isterdim. Olur bir gün. Bir gün olur ya. <clears throat>